Dur oğlum. Arkadaşlar selamünaleyküm. İki saattir havlıyor. Şuraya bağlıyorum, orası sıcak. Daha yerlerini yapmadık. Hadi git bakalım. Sene çiftlikte şu anda hiç kimse yok. Hadi git. Şimdi o da havlayacak bu sefer. Gel buraya. Gel bakalım. Gel. Buraya gel. Bir kızana geldi mi diye kontrol yapıyor her gün. Terbiyesiz. Gel bakalım. Terbiyesizlik yapma. Gel Yaman. Gel buraya. Gel lan. Gel buraya. Çabuk buraya gel. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. Al buraya gel. Bak bak. Kime diyorum ben? Çabuk buraya gel. Şşş. Gel buraya. Gel. Şşt. Gel lan. Gel buraya. Arkadaşlar gene de kusura bakmayın bağırıyorum. Şu çiftliğin önünde kapı yok. Allah göstermesin. Çiftliğe biri gelse. Ondan dolayı buradayım işte. Burada bekliyorum. Bakıyorum zaten kimse yok. Şu anlık. Gel bakalım. Gel hadi. Gel gel. Gel lan. Gel. Hadi. Hadi gel. Allah Allah, orada ne kokuyor öyle ya. Dişi orada yatıyordu acaba dişi kızana mı geliyor, ne yapıyor? Gel lan buraya. Bak ben kime diyorum? Kime diyorum iki saattir? Çabuk buraya gel. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. Aferin sana. Böyle böyle alışacak işte arkadaşlar. Ben de size artık e, köpeklerin yemini nasıl veriyorum. Şimdi çiftlikte kimse yok. Yaman'ın ve işte besleyeceğimiz köpeklerin Zümrüt'ün işte yavrusunu falan beslersek bunlara şey yapıyorum ben. Bir difriz aldık. Sıfır bir difriz. Sadece köpekler için arkadaşlar gittik bir sıfır bir difriz aldık. Yani Bu şekilde göstereyim. Gel lan. Gel buraya. Bakın arkadaşlar. O da orada. Şöyle. Köpeklere. Yaman gel. Yaman. Yaman. O gitti. Yaman. Gel oğlum. Hadi gel. Korkuyorum arkadaşlar. Aferin sana. Yaman bu şekilde arkadaşlar. Yani o şekilde o dolabı dolduracağım. Şu anda öylesine. İlk, çok et yok ya. Var da bayağı var da. Ama düzenli değil, ondan dolayı öyle çok yüksekte gözüküyor. Onu bir ayarlayacağım. Köpeklere bir yer yapacağım. Köpekler emaneten emanet mal gibi duruyor çünkü kapının önünde. Gelen giden olduğu için hoş olmuyor. Ondan dolayı köpeklere yer yapacağım. Atımız var burada. At arkadaşlar çok deli. Bir önceki videolarda söyledim herhalde. Yaman bir şey yapıyor mu acaba ata? Bak. Yaman her gün spor yaptığından dolayı kaslı olmaya başladı. O kilolu sarkık vücudu yok. Çünkü çok zayıflattım ben onu. Çok yemek yiyordu. Gel lan. Hayır. Gidiş yok oradan. Atlama bak ha. Gel buraya. Şşş. Lan oğlum sen niye benim sözümü dinlemiyorsun ya? Allah Allah. Bak at at. Atı sevebiliyorum. At bir şey yapmıyor ama üzerine bindirmiyor şerefsiz. Üzerine bir bindirse o zaman ne videolar çekeriz de üzerine bindirmiyor. Namussuz. Orada da tavuklarımız var. Ha, Yaman'ı ben tavuklarla tanıştırmadım. Hiç video yapmadım. Şimdi bakın. Bu köpek normalde tavuklara, her köpek saldırıyor. Yani davara giden köpek bile tavuk tavukları parçalıyor. Bu da herhalde aynısını yapar. Yamoş. Oğlum Yaman. Lan. Tavuk oğlum onlar tavuk. Kerata seni.
Evet arkadaşlar. İlk defa çiftlikte Yaman'ı boş bıraktım. Herhalde bu ilk ve son olur zaten. Çünkü ee, çiftliğimizde beraber çalıştığımız abiler var. Onlara çok aşırı derecede saldırıyor. Yani Allah göstermesin. Bir gel buraya bak. Şşt. Bak inme oğlum oraya, inme ya. Buraya gel ya. Yaman. Allah Allah. Bu köpek benim sözümü dinlemiyor ya. Bak orada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şşş. Ben kime diyorum? Gel buraya. Lan. Eşşoğlu eşek sene. Bak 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 bak. Orada yatıyor bak şerefsiz. Gel lan. Pislik sene. Lan ben seni niye boş bıraktım ya? Buraya gel lan çabuk. Terbiyesiz. Hadi. Hadi gidiyoruz. Ancak böyle koşarsam gelir. Hadi lan. Çık. Çık. Haydi lan oğluma benim. Ya bu çok kötü bir pislik bir şey oldu ya. Gidiyor bokun içine yatıyor gerizekalı. Yine tuvaletini yapacak evet. Zaten arkadaşlar tuvaletini yapıyor. Göstermeyeyim. Zaten tuvaletini yapsın diye boş bıraktım ben. Of. Uzun zamandır da yürüyüş yapmıyorum. İyice nefes nefese kaldım. Gel. Şşş. Hayır. Gel buraya. Gel lan. Hadi gidiyoruz gel. Hadi. Evet arkadaşlar, Yaman'a yapacağımız yer burası. İnek var bakın orada. İnşallah gidip ineğe şey yapmaz. Gel lan. Gel buraya. Gel. Bak oğlum. Buraya gel buraya. Ya bu köpek benim hiç sözümü dinlemiyor ya. Lan gelsene. Gel buraya gel gel. Bugün ne oldu sana gel. Gel inekle tanış gel. Gel. Allah Allah. Allah Allah. Gel lan. Gel lan çabuk. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Çabuk gel. Çabuk gel. Şşş. Gel lan. Lan bak ben kime diyorum. Buraya gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Hadi.
Atla lan. Atla buraya gel. Bak buradan geleceğim. Buradan buradan. Yaman. Ne oldu sana bugün? Şşş. Eşşoğlu eşek. Bak bak bak. Hış. Şşş. Lan lan lan. Onun üzerine işeme lan. Evet arkadaşlar. Yapacağım yer burası. Köpeklere bakın gölge. Hadi gel lan gidiyoruz. Gel. Hadi. Gel lan. Gel. Gel gel. Bak bak eşşoğlu eşek. Gel buraya gel. Bakın ineğimiz var burada. Gel gel. İnek bak inek. Yaman. O ineğe de bir şey yapmıyor. Allah Allah. Bugün beni veremedi ya arkadaşlar, kusura bakmayın bağırıyorum ama. Çünkü hayvanın ne yapacağını bilmiyorum. Yani ineğe mi saldırır, ata mı saldırır, koyuna mı? Şuradan bir insan çıkıp, bakın orada koyunlar var. Benim yanımdayken bir şey yapmıyor ama bir de serbestken bir görelim. Ağırlara girer şimdi. Normalde zaten ben videosunu çektim Yaman'ın, biliyorsunuz. Sanmıyorum zaten. Öyle. Bakın. Alıştı çünkü. Zaten Alabay biliyorsunuz çoban köpeği. Rusya'da olsun. Hep onları şey olarak, çoban köpeği olarak beslerler. Türkmenistan'da, Rusya'da. Arkadaşlar alabayı, bütün alabayların kuyrukları var. Kuyruklarını kesiyorlar. Ve Leyden'i, Leyden'in de kuyruğu vardı. Kestiler. Senin ayağına ne oldu lan öyle yürüyorsun? Ayağına bir şey battı herhalde. Sakat gibi yürüyor aynı. Gel gel. Bak. Oraya da dişi bir küçük bir köpek var. O doğurdu. Şimdi peşi sıra gidiyorum ben. Bakalım böyle nereye kadar gideceğim. O doğurdu. Bir bakalım. Bak orada ben biliyorum. Orada şey yapıyor. Bak. Terbiyesiz seni. O anne gel. Annelere dokunulmaz. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan. Eşşoğlu eşek seni bak bak. O anne buraya gel. Gel lan buraya. Hadi git. Hadi lan.
Şimdi anne de korkuyor. Normalde Zümrüt'e dalıyor da buna, bu ayıya gel lan buraya. Çok küçük o da. İp incecik. Allah göstermesin, Yaman ağzına falan alır. Hayvanı. Gel gel. Hayvan ağzına falan alır. Yavrular annesiz kalır. Yaman arkadaşlar böyle. Son durum. Böyle videolar çekeceğim ama kanalımıza abone olarak da beğenerek de videolarımıza destek vererek de bana destek olursanız, yani destek olmanızdan rica ediyorum. Böyle videolar gelir. YouTube'da ilerlediğimde drone alacağım arkadaşlar. Drone'la video çekeceğim ama bu gidişle ilerleyeceğimi de sanmıyorum. Videolarım çünkü izlenmiyor. Neyse arkadaşlar, ben Yaman'ı bağlayayım. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.